Arkadaşlar, <laughs> <They are going gülüyor> <for the> <laughs> oynamam. Oh! <laughs> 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 Lan Mercedes mi adı bunun da. Boş koş koş. Arkadan koşarız. Ne dedi? Ne? Oğlum beyaz gemisin mal mısın? Beyaz bizim takım. Çok merak bizim... Renk ne giymiş? Ya mavi aferin. Ya aferin ben aferin, aferin. Dışarı attım. Anam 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 anam. Allah! Dışarı attım. Allah bismillah. Uf şunu atacağım. Al al. Oha! Neden dalıyorsunuz da oradan topa ya? Kaka işte futbolun hali böyle doğrudan oradan gol atmak istiyorlar. Ya of ya! Ya <laughs> yine top anam! Anam anam! Oy! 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 Bir yaptım! Bir Yes! yes. <gülüyor> bak bak! <gülüyor> <Lan>. <gülüyor> Bu ne biçim bir <düşünüyor gülüyor> pozisyondur <laughs> lan? Kendisi <laughs> Allah Ben bu videoyu yayınlayacağım <laughs> Yayınlamazsam olmaz O ne biçim bir gol pozisyonundu ya Pozisyon. Pozisyon Pozisyon Pozisyonuydu ya Oğlum atmanıza izin vermen demiştim Bu maç artık bizim Bu maç bizim arkadaşlar Bu maç bizim benim bu. Kat. Kat yaparım sana. Kat. Bilmiyorsun kardeşim. Ben arkandayım. Koş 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 koş. Great. Ah be korner vuruşu. Kornere gitti top. <gülüyor> <gülüyor> Espriyi severim ha. That's into the box. his teammate. What a well-timed. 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 What ball nicely played. what confident pass he dribbles the ball. Forward. Good ball. Penalty. No. Oh, oh, it's penalty. Oh, it's a straight red. No. Can he finish it? Oh no! Allah. Not a good nice finish. She's put ah, up. Bro, do do exactly the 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 manager first. will be really pleased first. with finishing yeah. like that. Hadi ilk yarış şu an bir biriz. Güzel. So we're ready to go again for another 45 minutes. Oda kaleci. Yaptım. Kaleciyle başladım oyuna. Yeah. Pass. Shoot. Basket. Basket dedim. Basket dedim. Basket basket. Ha. Basket basket. Ne dedim? Herkesi basket basket. Al. Koş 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 koş. Koş koş koş. Oh, good there. Ya nereye altın? Nereye altın? Goal Ama o gol biz, Gol pozisyonu var ya. <laughs> muhtaşam bu muhtaşam. Gerçekten çok muhtaşam. Yani yine. Of ya. Well, Played in field. Evet dışarı attım. Açacağız artık dışarı şaratta. Çık. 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 Oh my god. <laughs> oha, oha, ne diyorsanız diyorum ki oha o ne biçim bir hareketti ama He gol girmedi anlamazsınız siz. Kut. Anam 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 anam. Yok yakınımdasın. Çok. <laughs> Ya. ball. He did well Sinirlendim. Oh, Acilen öne geçmek lazım. Acilen öne geçmemiz lazım. Oh. Çat. <laughs> Distribution. Passed inside. And we're into stoppage time now. Using the width. Back to intercent. Teddy, finish it. That's nice. And he hits it. He's almost celebrating ]���looder. so amazing. What is on the what is the sand mama? Oh, uh. that's full time. That's full time. I want to achieve possibly penalties. Oh, well intercepted. They're just looking to keep the ball. Lovely pass. Oha. That's goodly come play. That's goodly come play. <sighs> the goalkeeper's ball, then. Great ball, and the team swap possession again. The goalkeeper oh, eases perfect. the pressure. They've won it back. Is that not nice? Uzatma, sonra ilk Uzatma, ilk this is the man who's making it all happen. Here we go again. Another 15 minutes to find a winner. Bir, bir devam ediyor. And that's well out. Yeah. And he's back in possession. Good ball. <laughs> koş, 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 koş. Confident pass. Opened up here. Oh, lovely finish. Oh, yes. Surely no, that's no, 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 no. what a fantastic <gasps> goal! It a lot the good. goal. Big goal, <laughs> goal.